Hazreti Ali'nin huzurlu yaşam için tavsiyeleri.
Selam vermede önce davranınız.
Nimetlere karşı şükrediniz.
İyilik yapmada acele davranınız.
Aile bireylerine karşı güler yüzlü olunuz.
İnsanlara karşı şefkatli davranınız.
İhlaslı olmaya gayret ediniz.
İşlerinizi düşünerek yapınız.
Sıkıntılara karşı sabırlı olunuz.
İnsanlara karşı alçak gönüllü olunuz.
İyi kişilerle dostluk kurunuz.
Güçlü olduğunuz durumlarda bağışlayınız.
Konuşurken edebe riayet ediniz.
Cevap verirken iyi düşününüz.
Verilen sözde durunuz.
Büyüklere itaat ediniz.
Ölçülü bir hayat sürünüz.
Nefsin isteklerine uymayınız.
Misafire ikramda bulununuz.
Dedikodudan uzak durunuz.
Hasta ziyaretlerinde bulununuz.
Cimrilikten uzak durunuz.
Cahil kişilere yumuşak davranınız.
Mevki sahibi olduğunuzda bağışta bulununuz.
Kimsesizlerin gönlünü alınız.
Yetimlere merhamet ediniz.
Fakirlere bağışta bulununuz.
Mazluma yardım ediniz.
Savaşta zafer kazanınız.
Büyüklenmekten kaçınınız.
İntikam almaktan vazgeçiniz.
İşlerinizde tevekkül ediniz.